Arkadaşlar buraya bir bardak pirincimizi aldık ve ısladım. Hani nişastası geçsin diye. Şu anda süzeceğiz arkadaş. Arkadaşlar, arkadaş dedim bir anda ne söylediğimi bilemedim. Canlar biraz suyla bunu hemen ocağa atalım. Biraz ocakta böyle bir e, kabarsın. E, birazcık haşlansın arkadaşlar. Şimdi canlar ben e, tatlılara başladım. Tatlılar yapacağım. Tatlılar yapana kadar dedim bir yandan da en azından e, sütlüm bitsin. Arkadaşlar bugün e, tabii ki kekimi hazır getirdim. Hazır kek getirdim. Çünkü e, kek yapamam. Yorgunum arkadaşlar. Orucumda. Öyle olunca şimdi de tatlılara girişeceğim. Bir yandan sütlü yapacağım. Çekim yapacağım. Bir yandan tatlı yapacağım arkadaşlar. Ama öyle tatlıyı e, çok yapmayacağım. Az yapacağım. Biraz da böyle hani zaten sütlü kısa bir çekim olduğu için arkadaşlar çok az bir e, çekim oluyor. Canlar kafede kranörde ne kadar kaldı bilmiyorum. İnşallah bitecek. Bu kranör acı oluyor arkadaşlar. Acı olunca tiramisu'nun lezzeti güzel oluyor tabii ki.
Bu o, bak sarı kreması görüyor musunuz arkadaşlar? Bu tiramisu'nun kreması. Tiramisu'nun kremasını yumurtanın sadece sarısını ekliyorum arkadaşlar. O yüzden sarı oluyor. Gayet güzel oluyor. Görüntü olarak muhteşem oluyor. Maklonyam burada. San Sebastian yapacağım. Ocağa atacağım. Fırına atacağım. Böyle bir uğraşalım bakalım bunlarla arkadaşlar. Birazcık suyla e, böyle pirincimiz biz debetlendiririz. Yani birazcık kabardı. Kabardı tabiri kullanayım. Debetlendiği kimse bilmez çünkü. Sütümü e, göstermeden dökeyim arkadaşlar. Sürahiye dökeceğim. Sürahiden tencereye dökeceğim. Oo, ayakta duracak halim kaldı mı bilmiyorum. Arkadaşlar iki bardağına bir fincan, ondan sonra iki kaşık pirincine sütlü yapmıyorum ben. Kazana yapıyorum tabii ki. Vallahi dört aldıydım sütü. Dört şişeden yapacaktım. Ama birisini kullanmak zorunda kaldım şimdi kremaları. Yani gidemedim. Şurası ama yüz bire de gitmek zaman ister işte en az. Merdivenden ineceksin, gideceksin, geleceksin. Beş dakikan harcanır yani. Orada sıra varsa bekleyeceksin. Sıra yoksa hemen gelirsin ama sıra var olunca bekliyorum. Şimdi bunu e, kaynamaya bırakıyoruz canlar.
Hayır yapacağım.
Ha, kaynıyor da şimdi şekerini dökeceğim.
Ee,
Arkadaşlar şimdi e, şekerini ilave ediyorum ve erimesini bekleyeceğiz. Sütlümüz bayağı pişmeye döndü.
yaptım da çekim yok.
O, o yanda da konferans konuşmamız var.
Sen nasıl konuşuyorsun çekim?
Bu yanda sütlümüz var. Bu yanda sütlü yapıyorum. Gidiyorum o yanda konuşuyorum. Tekrar bu tarafa dönüyorum arkadaşlar. Böyle bir döngünün içindeyim şu anda. Nasıl?
Yallah arası. Yallah.
Nasıl? Altanım?
Nasılsınız teyze? Allah şükür olsun biz de iyiyiz ya. Daha yeni uyandım. Öyle anamı öpeceğim, oradan televizyon izleyeceğim.
Anam öpeceğim, televizyon izleyeceğim. Ben de video çekiyorum anam.
Ne videosu çeken ana?
Burada.
Oruç ayında video mu çekilir ya?
Of of. Aile var burada.
Şuna kafayı yedi teyze bu ya.
<laughs> Arkadaşlar burada da mercimek çorbam. Bugün yeni koydum. Çorba falan göstermeyeceğim. Tatlılarımı yaptım, gönderdim. Şimdi sütlacımı yapacağım. Yemeğim hazır. Salatalık malzemem de hazır. Toplayıp toplayacağız. İşte Allah ne verdiyse yiyip içip oturacağız. Şekerimiz erisin, bir taşa kaynasın arkadaşlar. Ondan sonra da e, kaselere katalım. Arkadaşlar sütlüm çok güzel oldu. Pişti, koyu koyu oldu. Şimdi e, sütlümüzü kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, bir iki dakika e, buhar geçsin. Ondan sonra kaselere katalım arkadaşlar güzelce. Akşama da yavrucuklarım yesin. Şu anda tam bir anne sütlacı oldu arkadaşlar. E, nişasta falan da koymayacağım. Sadece anne sütlacı olarak kalacak bu. Böylece yiyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sütümüzü yaptık. Koca bir tencere sütlü oldu canlar. Bir kazan diyelim, tencere de değil. Kazan yani, bayağı bir kazan arkadaşlar. Bunu olan kaseme dolduracağım canlar. Öbürkünü tencereyle bırakacağım. Arkadaşlar asla buna nişasta falan yapmadım. Sadece anam babam sütlacı. Yani eski sütlaçlardan arkadaşlar. Şeker, pirinç, süt. Böyle istedim, böyle yemek istedim. Kaşık kaşık böyle yiyeceğim arkadaşlar. Yakmayacağım da. Şu telefonumu.
Efendim? Nasıl Aynur? Evet. Hayır canım. Sütlü dolduruyorum Aynur. Ee, video çekiyorum. Görüşürüz. Hoşça kal, dostça kal.
Bir şey mi diyecektim? Bir şey mi diyecektim?
Hayır aşkım hayır. Öyle beş dakika bir oturalım dediydim onda. Boş değil misin? Valla şu anda su, su böreği yapacağım Aynurcuk, gelemem. Kalanını tencereyle beraber koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ne diyelim, bayağı bir sütümüz oldu. Bu akşama soğusun diye hemen dolaba atacağım bunları. Akşama soğuyacak. E tabii ki arkadaşlar ister istemez yoruluyoruz yani, biz de canız. E, şey değiliz, e, terminatör değiliz yani, canız sonuçta. Etten kemikteniz arkadaşlar. Yoruldum tabii ki. Ama e, şöyle bir şey, e, şükürler olsun, hamdolsun Rabbime ki işte acıktığımda, susadığımda şöyle de böyle de. No. Yani ne acıkmam var, ne susamam var, ne öyle bir şeyim var. Ama tabii ki e, cugarasızlıktan zorlanıyorum arkadaşlar. Tek e, şeyim cugarasızlık. Onu da oruç açtık mıydı hemen telafi ediyoruz zaten. Güzel gidiyor. Gayet güzel. Tatlarımı yaptım, yemeğimi yaptım, kafeye gönderdim, buraya yaptım, bulaşığımı attım, işimi yaptım, her şeyimi yaptım arkadaşlar işte. Daha ne yapabilirim? E, şükürler olsun Rabbime. Bugün de ayaktayım, bugün de iyiyim. E, yarına ne olur bilemeyiz arkadaşlar. Bize afiyet olsun, size iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Kanalımda kalın, benimle kalın. Seyredin, izleyin, destek verin. İşte böyle devam edelim. Beraber gidelim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın canlar.